Selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben az önce poğaça hamuru yoğurdum. Videosunu çekmedim ama size hamurumun daha yeni yoğruldu yumuşaklığını göstermek için çekiyorum. Çok yumuşak, yağlı bir hamur oldu. Malzemelerini daha sonra size bildireceğim. Şimdi merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba. Evet.
Söyle Burak.
Bu sefer kardeşimle eşlik edecek bize.
Evet, bugün çocuklarla biz poğaça yapacağız.
Evet.
Bakalım nasıl olacak. Ben size kısaca, burada beyaz peynirim var. 1,5 kalıp kullandım. Kalacak ama bayağı bol oldu. Bir de ben genelde içine böyle birkaç çeşit peynir karışımı, cheddarlı, mozzarellalı bu.
Merhabalar.
Ama istediğiniz kaşar tarzı da koyabilirsiniz. Biraz bundan, biraz da bu şey karışımdan koyacağım, peynirden. Yağımız var, tereyağımız var aralarına süreceğimiz.
Evet.
Evet.
Çok güzel bir poğaça yapmaya
Şimdi biz
<laughs>
çalışacağız.
evet.
Hamur yapacağım.
Yapacağım mı? Ama yaramazlık yapmadan yapacağım değil mi?
Neden?
Bağırmadan.
İnşallah poğaçamız güzel olur. Tabii.
Kesin güzel olur. Şimdi
İnşallah iğrenç olur.
Ay! Ay anneanne!
bak, canlı yayın.
<laughs> Anneanne bunu çek. Bunu çek, sakın kapatma.
Dur. Tamam.
Silme bu tarafını.
Tamam, silmeyeceğim. Bir kaza yaşadık. Telefonumuz iyi tutmuyor. Bu da hamurumuz. Hamurumuz çok güzel kabardı.
Anne ya, deli misin? Hamur alacağım.
Yavaş. Bu yaklaşık.
Bekle.
Ama şimdi deli misin dedin. İnsanlar seyredecekler. Ne düşünecekler şimdi hakkımızda?
Evet. Ay çok yumuşak gözüküyor.
Ya ellemeyin ama bir durun.
Çok yumuşak.
Bu yaklaşık
Yapışmıyor bile.
yavaş yavaş 900 gram ya da 850 gram falan.
Yapma.
Aslında kalan unu tartacaktım ama unuttum maalesef.
Bir öyle ya, öyle elleme.
Öyle ellemek istiyorum.
Ellemeyin tamam, bu oyuncak değil ama şimdi oyuncak değil.
Popit gibi.
Evet.
Slime gibi.
Şimdi Amazon'la. Şimdi hamurumuz bu.
Aylin yapma.
Şimdi hamurumuzu
Buradan kesiyoruz.
evet.
Şuradan bir dilim kesiyoruz.
Ne garip bıçak gibi bir şey.
Evet ama bu böyle. Bunu dörde böleceğim.
Bıçak değil. Bıçak gibi bir şey.
Neden dörde bölüyorsun anneanne?
Bunu dörde bölüp şey yapacağız.
Anneanne 4 tane olacak.
Tekrar böyle açacağız.
Bu benim.
Bırak dur.
Tamam.
Ya.
Bu da benim.
Tamam.
O bu benim olsun.
Tamam.
Bu da benim olsun.
Tamam. Önce bir açalım.
Hayır, o benim olsun.
Tamam.
Hayır ben dedim.
Şöyle yuvarlayıp tekrar
Hayır.
Ben dedim. Ben dedim.
Hayır, benim olsun.
şöyle kapatacağım.
Ben dedim.
Benimki 2 tane olacak. Bunun ikisi benim.
Hiç de bile bu senin, bu benim.
Tamam. Tamam.
Buyla bu senin, buyla bu benim.
Bu küçük olmuş birazcık sanki.
O benim, bu benim, bu senin, bu senin. Ay bu senin.
Tamam. İkinize de var. İkinize de var.
Hı.
Of anneanne hadi ya, yormak istiyorum.
Aylin'ki. Anneanne hadi ya.
Çocuklar sabırsızlanıyor.
O benimki. O da benimki. Anneanne ver.
Anneanne niye diğerinin içine koydun?
Ama bir dur ama bekle.
Bunun içine koydun.
Hı? Duruyoruz.
Tamam.
O benim.
Şimdi
Ben açacağım. Bu benim de hayır. Az diğerleri senin.
hadi bakalım aç Aylin.
Açıyorum.
Ama arada bir böyle çevir. Evet güzel. Çok güzel. Dur arada bir çevirelim ama hamurumuzu. Şimdi yukarısı yüksek kaldı, bastır.
Anneanne unla yapılmıyor mu?
Hı?
Unla.
Yok, bu poğaça hamuru olduğu için bunda un kullanmayacağız. Getirdim ama. Ha, çok güzel. Her tarafını eşit. Bir öyle ama bak öyle. Evet aşağıya doğru yap. Tamam şimdi.
Sıra bende.
Aslında ben bir göstersem bir iki dakika göstereyim Aylin.
Dur dur.
Bak böyle yap. Bir aşağı bir yukarı böyle daha güzel olur.
Tamam hadi.
Ondan sonra şöyle yap.
Tamam anneanne.
Tamam hadi yap.
Bildim.
Tamam. Ama öyle yukarıya doğru çok güzel. Aylin açıyor bu arada. Çok güzel açıyor.
Evet.
Aylin. Ters çevir.
Ay bu ne biçim bir telefon koyması?
Ödüm koptu patron.
Buraya bir şey koymak lazım.
Anneanne video çekmeyelim ya.
Neden?
Video çekmeyelim.
Takipçilerimiz azalır ama.
Anneanne sakın bırakma. Aylin.
Ne?
Bağırmayın, bağırmayın bak. Tamam bak.
Yapma.
Dur Aylin.
Düşecek.
Bak ama yuvarlak olması lazım. Ya da köşeli de olabilir. Şöyle bir köşesi çok güzel. Devam. Biraz aşağıya, yukarıya. Evet, aşağıya. Tamam. Tamam, çok güzel. Dur, çevirelim. Bir daha.
Zaten ben de böyle diyorum.
Çok güzel açıyor Aylin bu arada.
Anneannem şimdi nazar değdirmez inşallah.
Maşallah diyorum, maşallah. Anneannelerin nazarı değmez. Daha doğrusu nenelerin nazarı değmez genelde.
He. Ters.
Kimlerin?
Nenelerin, anneannelerin, babaannelerin. Oh, çok güzel açtın vallahi. Dur. Süper. Birazcık daha. Çok ince açmayacağız. Bu şimdi yaklaşık yarım santim kadar. Aylin devam. Maşallahı var benim kızımın.
Büyük babamız, büyük annemiz.
Aylin bu çok güzel.
Anneanne büyük babamız, büyük annemizi unuttun.
Evet değil mi? Büyük annemiz, büyük babamız. Ama onlar yok artık. Büyüklerden kimse kalmadı. Allah rahmet eylesin hepsine. Şöyle. Aylin birazcık da aşağıya doğru uzat. Aşağıya. Ah, süper.
Tamam. Aylin bu arada 9 yaşında.
Ben 4,5.
Evet. Noodle yaparken de söylemiştik galiba.
Şöyle söylemiştik değil mi? Karnelerinizi aldınız. Aylin haberin var mı karnen nasıl?
Evet. Hayır, haberim yok ama arkadaşım almış.
Almış mı arkadaşım? Çok güzel.
Hayır, almamış. Öğretmen vermemiş. O gelince ben sana vereceğim demiş.
Tamam o zaman.
Aylin'e vereceğim demiş yani.
Tamam.
Neden bilmiyorum.
Şöyle birazcık daha açalım. Aylin birazcık da böyle aç istersen şöyle.
Ha.
Biraz yaklaşması zor. Onu aşağıya indireyim mi biraz Aylin? Oh, çok güzel oldu. Aslında çok güzel oldu.
Ben de yapmak istiyorum.
Bu sanırım 25 santimlik bir hamur oldu.
Bekle.
Hiç bozmayacağım. Bu Aylin'imin. Şimdi şöyle aslında hepsini, tamam, hepsini gösteremiyoruz
Anneanne, peynirleri ben koyabilir miyim? Kendisime.
Anneanne ben peynirler koymak istemiyorum.
galiba.
Anne koysun.
Şöyle yapsam daha güzel de görünür belki.
Burak, bu benim ya. Bir tane daha benim. Ondan sonra bir tane daha senin, bir tane daha senin.
Şimdi daha güzel görünüyor.
Ben bir tane daha yapacağım.
Aylin çok güzel kare açtı.
İki tane var benim. Senin de iki tane var.
Kenarlarımız biraz kalın oldu ama hiç sorun değil.
Ya.
Bak orada. Dur göstereceğim.
Şimdi
Anneanne.
Biliyorum.
Bak üç tane kaldı.
Gördüm.
Ben bir tane alacağım.
ikiye böleceğiz.
İki tanesi de senin.
Arkasından dörde.
Sonra benimkine geldi. Sonra seninkine, sonra benimkine öyle.
Aslında önce yağlayacaktık.
Yok.
Bak ben de unuttum. Neyse. Böyle burada yağlayalım artık.
Ben bir tane daha yapacağım. Sen iki tane yapacaksın. Ben bir tane yapıyorum.
Kesme işini ben üstleniyorum.
Ha, ben de.
Ay.
Dur. Hayır, bu benim. Ben yapıyorum bunu.
Evet, bunu hep Aylin yapsın Burak.
Diğeri de benim çünkü iki tane var. Burak'ın da iki tane var. İki tanesini de Burak yapacak.
Ay.
Ya. Sıra bende, sonra yine sende, sonra bende yine.
Keşke her şeyde böyle yarışsalar. Bir de tereyağımız var.
Öyle.
Selam tekrardan. Şimdi Aylin tereyağını sürüyor. Bu niye şey yapmadı ya? Aa, Aylin. Blitz yok.
Diyorum. Kulağımda seslerini duyuyorum.
Ay. Aylin nasıl gidiyor?
Evet.
İyi. Çok keyifli.
Aylin tereyağı sürüyor şu an. Tereyağınızı bir saat kadar önce dışarıya çıkarırsanız oda sıcaklığında olursa daha iyi olur.
Anneanne, bu büyüğünden çok az gelmiş tereyağı.
Oradan da alabiliriz Aylin. Onu öyle göz kararı.
Bence de biraz buradan alalım.
Şimdi video çektiğimiz zaman çok heyecan yapıyoruz. Kusura bakmayın.
Hı.
Şöyle de sürebilirim. Gezdireyim. Sana kolaylık olsun.
Yok anneanne, ben gezdireceğim.
Tamam, gezdir şöyle. Yumuşak yumuşak. Ay Strom mu az?
Bekle, senin de şeyin gelecek.
Oğlum niye böyle oldu?
Sen de iki tane yapacaksın.
Aylin çok da güzel dizdi.
Evet.
O minik ellerini yerim senin.
Anne bunu nasıl şekil vereceğim?
Evet, onu da şekil ver, süper.
Şöyle verdim şöyle.
Şöyle görünüyor musun?
Bir tane daha kaldı.
Bir tane şöyle şekil veriyoruz. Arkadaşlar görünüyor mu bilmiyorum ama.
Evet, şöyle al, aşağıya doğru büktü.
Şuralar görünüyor kesin.
Bakın ne kadar güzel yaptı Aylin.
Evet.
Sıra bende.
Tamam, şimdi Burak.